Evet, herkese esenlikler arkadaşlar. Yine kaya resimlerindeyiz. Damgalarda. Bakın bunların çoğuna çok farklı farklı anlamlar verenler var ama genelde verilen anlam yılan anlamında. Mesela örneğin şu alanda görüldüğü gibi yılan tasviri falan da diyorlar. Oysa ki bunun yılanla falan bir alakası yok. Bakın tam şurada yine buradan devam ediyor. Buradan böylemesine geliyor. Böylemesine devam ediyor. İlginç bir şekilde bu da buradan geliyor. Bunlara yılan gibi bir anlam yüklüyorlar. Ve diyorlar ki işte bunlar şaman büyüleri, bunlar şaman büyücüsüydü. Örnek olarak şamanı gösterelim daire içerisinde diyorlar. Ancak bunlar yılan falan değil, şaman büyücülüğü falan da değil. Onu da belirteyim ben. Buradan devam edelim. Çizelim, üzerinden geçelim de. Bakın görüyorsunuz. Buradan da böyle geliyor. Buradan da bu şekilde. Bu da bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bunlara işte şaman. Bu da şaman büyüsüymüş sözde. İddialara göre. Oysa ki bilindiği üzere, ben niye aynı resimden iki tane açmışım? Ha, bu biraz daha şeymiş, küçüğümüş. Evet, bu aynı resim de. Evet, aynı resmin bir de şamanın etrafındaki olana bakalım. Görmüş olduğumuz gibi. Yine buradan da bakalım. Bunların yılan olduklarından falan bahsediyorlar. Oysa ki bunların yılanla mılanla bir alakası yok abicim. Onu ben açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Neden? Çünkü Türklerde inançlarını yüksek dağların tepesinde yaparlar ki bu çizimler de 2000 rakımlı, 2200, 2500 gibi rakımlı yerlerde çekilmiştir. Ya çizilmiştir pardon. Kayalara çizilmiştir. Peki ne olabilir bu? Ona bakalım bir. Olsa olsa bu olur. Yani yüksek dağlardan ovalara baktığı zaman ovadan süzülen nehirlerin resimleri olabilir. Şimdi gerisin geriye bir daha dönelim. Şunu kaldıralım. Üzerinden geçelim. Az önce yaptığımız gibi. Üzerinden geçelim çiziklerin. Tekede nehrin hemen etrafında durmuş durumda. Peki az önceki fotoğrafımıza bakalım. Şimdi bir daha buna bakalım. Şimdi bir daha buna bakalım. Bir de buna bakalım.
Çizelim. Şuradan da bir çatal ayrılıyor. Evet, buna yılan deniliyor. Yılan adı veriliyor. İlginç bir şekilde. Ancak bu bildiğimiz yüksek dağlardan ovaya baktığımız zaman gördüğümüz nehrin çizimidir. Evet, kendinize iyi bakın. Esen kalın.